Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bugün net bir faul, hiç şüphe yok. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. İlerliyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Fofana. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Karşı atak gelir mi? İlerlemenin yolunu buldu. Araya girdi. Güzel hamle. Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. Alexander Arnold. Güzel okudu. Hedefini bulamadı. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve top ortada.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Koşan arkadaşına doğru hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Aradan bir pas. Müdahale hiç gecikmedi.
Geçmeyi başardı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. İlerlemeyi başardı. Kubo! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de
Foden! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Messi, Fofana, Messi. Bu sefer olmadı. Topa ilk kim yetişecek? Aşırtma geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İlginç bir top geldi. Griezmann! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Davies. Ve müdahale geldi. Safi Salih kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Bir taç fırsatı. Griezmann. Griezmann! Fofana topu geri alıyor. Yakalayabilir. Foden. Messi ilerleyecek bir yol buldu. Wesley topu açıkta yakalıyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Ve pasa müdahale geldi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Alexander Arnold. Topla güzel ilerliyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Alexander Arnold topu uzaklaştırıyor. İyi yolladı. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Tehlikeli bir pas. İşte karşı hücum fırsatı. Çok önemli bir müdahale. Topu kapıyor. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Kubo, Kubo, Kubo! Kaleciden mükemmel bir performans. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve şut! Çok sert vurdu.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Çok güzel fırladı. Şansını deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pas isabetsiz.
There will be one minute added time.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Kaleyi deneyecek. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Thank you very much for your cooperation.
Evet, ilk yarı sona erdi.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır.
Substitution for Turkey, number nine, number ten, coming on the field.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Pas yerini bulamadı. Sağa doğru ve pasa müdahale geldi. Foden. Wesley. Güzel bir pas geldi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Güzel bir pozisyonda. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Orta açıyor. Takımını kurtarmayı başardı. Ani bir kontratak şansı. Messi kanat koşusunda boşa çıktı. Mbappe! Muhteşem bir gol!
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağımız kesin.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı.
Goal! After fifty-four minutes is number twenty-five,
Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Kylian Mbappe.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor.
Foden! Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Suarez. Bir bir geçti. Harika oynadı. Çok önemli bir müdahale. Türkiye tekrar deneyebilir. Suarez!
Belli ki risk alacak havada değil.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Sanırım offside. Evet, offside.
Saka sol kanatta ilerliyor. Olmadı. Topu kaptırıyor. İleriye oynuyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Mbappe. Beckham. Bakalım ilk kim yetişecek? Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Wesley. Fofana. Messi. Saka ön sezilerini devreye sokuyor. Fofana. Türkiye paslarla ilerlemeyi deniyor. Defansın arkasına büyük şans. Gol geldi. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Mbappe! Etkileyici bir gol. Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Beckham. Kıran kırana enfes bir mücadele. İleriye doğru oynuyor. Harika bir koşu. Tehlikeli direğe isabet ediyor. Sanırım köşe vuruşu. Evet. Kullanacakları ikinci korner bu. Daha iyi paslar gördük. Kaleyi görüp şansını deniyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa topuna çıkıyor. Kafa denedi ama olmadı.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Mbappe. Van Dijk. Beckham. Ve topu ağlara yolluyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Fark iki oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir
Vurdu gönderdi. Top ağlarda. Rüzgar gibi esiyor cidden. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Fark üç oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Can sıkıcı bir durum. Messi nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi. İşte şans. Sorunsuz uzaklaştırdı. Fofana. Top boşta kaldı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Orkun Kökçü. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Taç. Messi aşırtıyor. Hedefini bulamadı. Kurtulmayı başardı. Mbappe sadece kaleci kaldı. Alisson Becker güzel uzaklaştırdı. Banza. Suarez. Foden başarabilir mi? Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Tam ortaya. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
There will be five minutes added time.
Ribery. Vites yükseltiyor. Açık bir faul. Evet, sarı kart geldi.
Rakibi kural dışı yollarla da olsa durdurmayı kafaya koymuş gibi görünüyorlar. Hakemin uyanık olması lazım.
If it's love, then you know that I'm with it.